Havsa Belediyesi'nde her hafta cumartesi günleri kurulan canlı hayvan pazarına mavi dil hastalığı nedeniyle bazı köylerden küçükbaş hayvan girişi yasaklandı. Havsa Belediyesi'nden yapılan açıklamada şunlar kaydedildi. Küçükbaş hayvanlarda oluşan mavi dil hastalığı sebebiyle ilçemizde her hafta kurulan canlı hayvan pazarımıza Edirne Merkez, Ahıbudak Doğanca, Büyük İsmailçe, Ekmekçi, Eski Kadın, Karabulut, Kemalköy, Sarayakpınar, Uzgaç ve Yeni Kadın, Edirne Enes, Hasköy, Karaincirli, Abdurrahim, Kocaali ve Vakıf, Kırklareli Lüleburgaz, Celaliye, Ceylanköy, Çeşmekolu, Eski Taşlı, Hamitabat, Hamza Bey, Karaağaç, Tatarköy ve Yeni Taşlı, Kırklareli Merkez, Bayramdere, Kavakdere ve Dere Çatağı, Kırklareli Pınarhisar, Osmancık ve Ataköy'den gelecek küçükbaş hayvanlar pazarımıza alınmayacaktır. Tüm canlı hayvan yetiştiricilerine duyurulur.